İmanınız ayakta dursun. Korkmayın hiçbir şeyden. Allah'tan korkan başka kimseden korkmaz. Başıma şu mu gelir, bu mu gelir, bırakın bu işleri. İslam'ın kaim olduğu dönemlere denk getirdi Allah bizi. İslam'ın, Müslümanların ezildiği günde değiliz biz. İslam'ın ayakta kaldığı, ayağa kalktığı günlerdeyiz. Korkmayın, korkmayın, İslam'ı savunun. Allah'ı savunun. Allah'ın bize ihtiyacı yok. Bizim Allah'ı savunmaya ihtiyacımız var. Muhammed Mustafa'nın bize ihtiyacı yok aleyhissalatü vesselam. Bizim ona ihtiyacımız var. Bu dinin bize ihtiyacı yok. Onun bizim ona ihtiyacımız var. Ama şu eziklikten kurtulun bir ya. Allah aşkına diri tutun kendinizi. Dünyalık sevdasından kurtulun. Bak Karun'u bile Allah yerin dibine batırdı. Kimsenin malı kendisine kalmıyor. İslam için yahu tuttuğunuz takım kadar değer verin şu İslam'a ya. Tuttuğunuz takım kadar.